Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft One Block Skyblock'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, şey yapalım. Bugün bir elmas set veya full demir set olmaya çalışacağım. Bugün bir de hayvan çiftliği yapacağım arkadaşlar. Onları düşünüyorum. Hemen şöyle yapalım. Bir de bir uyuyalım hemen. Bir önceki bölümde ev yaptık ve arkaya bir tarla yaptık arkadaşlar. Ve bize kum lazım. Şimdi biraz kıralım şeyleri, bunları. Böyle. Aha, redstone da geliyor. Çok iyi. Aa, sandık. Bakalım ne geliyor. Aa, bu ne? Aa, kemik. Tamam, kemik tozu yapabiliriz. Çok iyi. Mükemmel. Kemik tozu yapalım hemen. Ha, envanterim dolu. Yapamıyorum. O zaman bunları buraya koyalım. Koy koy at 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 at. Heh. Hemen alalım kemiğimizi. Kemiğimiz tamam. Şimdi gidelim hemen bir şu şeyleri büyütelim. Şuradan. Hemen. Sana harcamayacağım şimdilik. Patates, patates, patates. Böyle mi büyümüş tamam. Patates, patates, patates. Tamam. Hepsini alalım. Şimdi ee, şöyle ekeceğim bunları. Sonra son bu beş kalanını da buraya ekeceğim ki şey olsun. Tamam. Ee, çekilin. Sandığı taşımak da biraz zor olacak. Taşı, sandığı taşımayalım. Eve yeni bir sandık yapalım bence. Bu sandıkta olunca eve yeni bir sandık yapalım. Böyle daha şey olur. Bir anda oldu zannettim. Hemen hepsini koyalım. Ama benim buğdayım varmış zaten bayağı bir. Balkabağım da var. Taşları koyamıyorum. Bu da yok. Her şeyi koyduk. Gidelim eve yeni bir sandık yapalım. Hı, şöyle. Çekil oradan. Bu arada burada çok doldu. Ben burayı bir temizleyeyim geleyim ya. Hatta hep beraber ama şey olmasın. Ben burayı bir temizleyeyim geleyim ya. Temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Hemen şunları koyalım şuraya. Bakalım yumurtadan ne şey. Eğer çıkarsa bu videoya like atıp abone oluyorsunuz. Ah be. Yine de oğlum arkadaşlar ama.
Böyle kıralım da. Aha elmas. Aa, bir daha elmas çok iyi, güzel. Bu sefer de güzel gidiyoruz. Vay be. Hiç beklemiyorum böyle. Bu sefer güzel gidiyoruz. Arkadaşlar ben bir video dedim. Hani şu köylü var ya, bakın şuradaki köylü. Ondan böyle gnome miydi neydi bir şey alıyoruz. Ondan sonra onu tabii bir blok... Aa! Ya dostum. Be. F. Demek ki bir şey elmas kazma yapmanın vakti gelmiş. Pardon, elmas kazma. Ben daha demin elmas kazma mı dedim ya? Elmas kılıç diyecektim. Şunları şuraya koyalım. Çubuk. Bir tane de şu elmas bot yapalım hadi. Demir gibi gözüküyor bu arada elmas botta. Bu sefer bayağı bir kazacağız arkadaşlar. Şöyle biraz geriye durayım da creeper creeper gelince. Bu, bu sefer bu bölümde bayağı bir kazacağız. İnşallah şey çıkar. Kum gibi. Bir dahaki biyom bin beş yüz blokta açılıyor. Yani bir yedi yüz elli daha kırmamız gerekiyor. Arkadaş ben kırıp geleyim ya. Hani böyle Bismillah. Tamam. dokuz yüze girelim. Ondan sonra ben kırıp gelirim. dokuz yüze gireyim ben de. Çok korktum var ya. Heh. Şimdi ben kırıp geliyorum. Arkadaşlar sandık geldi. Hep beraber açalım. Ne bu? Taş. Boş bir şeymiş. Bir sandık daha geldi. Ne geliyor? Su kovası ve çürük et. Boş yine. Yeni bir sandık daha. Ne geliyor? <gasps> Ne ne ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Büyü şişesi geldi. X P mi? Bunu saklayalım. Evet, bunu saklayalım arkadaşlar. Şunları ben şuraya yerleştirelim. Verecek başka bir şey. Bunları şuraya.
Burada bir şey yok. Şunları da koyalım. Bunu da at. Tamam, diğerlerini şu sandığa koyayım. Sandığa. Bu arada bir an şey yaptım. O büyülü şey mi geldi diye. Bir an. Bunu koyalım. Neyse kıralım hadi. Yeni bir sandık. Bu sefer Yıldıray geldi. Boş. Ha, kemik geldi ama boş değil yani. Yeni bir sandık. Bu ne ya? Bir tane meşale verdi. Sadaka veriyor herhalde. Yeni bir sandık. Ekmek çubuk. Yine sadaka verdi. Yeni bir sandık. Kemik çıktı. Neyse iyi bu. Aa, yeni bir sandık daha. Aa, bu sefer sadaka vermedi. Bu sefer evet güzel şeyler var daha. Bu sefer on tane kemik vermiş. Tamam. Bunu beğendim. Güzelmiş. O otuz tane. Neyse. Bir de hep beraber kıralım. Abi, beraber kıralım. İki elmas, elma, iki elmas geliyor. İyi bir şey. Sürekli de sandık geliyor ha. bin yüze girmişiz. Evet. Son dört yüz blok kalmış yeni biyoma. Çöl biyomuna. Aslında bu bölüm çöl biyomuna geçebiliriz gibi ya. Videoyu böyle çok uzatmasam. Aslında sekiz dakika olmuş. Lapis, demir, lapis, demir, redstone. Şu andezitler, ondan sonra granit, ondan sonra diort ne kadar boş şeyler. Aa, bir sandık daha. Kemik çıktı. Bir uyuyalım. Bir köpek çıksa aslında ya. Köpek çıksa bana böyle kemikle onları ve onu evcilleştirebilirim aslında. Arkadaşımız olur. Koyalım şöyle. Bu arada büyü şişesi çok güzel oldu. Oha, on üç elmas çok iyi. Tamam, bir zırh yapalım kendimize o zaman. Aklıma ben şeyim geldi ya. Şimdi biz bizim şeylerimiz vardı ya hani lav kovalarımız. Onları alıp obsidiyen çevirip e, zaten elmas kazmamız var. Onları da büyü masası yapsak, ondan sonra kendimize şey yapsak çok iyi olmaz mı? Tamam, elmas setimiz oluyor. Demir set şey de boş oldu bu da.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada Gnome yazıyor. Buradan bunu alıyorum. Alıyorum bunu. Aldım. Gnome. Açıyorum bunu. Sonra bunu almak istiyorum. Alamıyorum. O zaman bir taş gibi bir şey alıyoruz şimdi. Ne alalım? Şu taşı alalım. Demir cevherini. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunun üstüne bunu koyuyoruz. Bu sonra böyle oluyor. Açıyoruz bunu. Bakın demir. Kafayı mı yedin sen kardeş? Bariyer. Pick up gnome. O bariyer. Abi gitti. Aa gnome tekrardan elimde kaldı bu. Bunu nasıl yapacağım peki ben? Allah Allah. Nasıl oluyordu ya? Aa yumurtam varmış benim. Kıralım bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Be ne oluyor ki ben anlamadım. Kalas koyalım. Şöyle. Bunun üstüne de bunu koyalım. Pick up gnome. Aa bariyer. Bariyerler alamıyorum ama. Seni buraya koysak. Ne yapıyorsun ki? Ne yapıyor bu? Dur dur, pick up gnome. Heh, aldım hepsini. Aklıma bir fikir geldi. Bunu buraya koysak. One block you cannot place gnome. Bariyerlere bak. Hii, yandım. Bir dakika. Sön sönmem lazım. Sönmem lazım. Nasıl söneceğim? Ben söndüm. Ben ne yapıyorum? Bu param boşa gitti. Oyun parasıyla boşa gitti. Ne yapacağım ki ben bunu? Anlamadım. Bunun üstüne koysam. Demek ki yanlış biliyormuşum ben bunu. Pick up gnome yapalım. Pick up gnome. Ya bunu buraya niye koyamıyorum ya? Kamp ateşi mi verecek şimdi bu bana, ne verecek?
İzleyelim bakalım ne yapacak acaba. Bir şey yapamıyor. Evet arkadaşlar, boşa gitti. İyi neyse şurada dursun. Bu. Boş. Boş bir şey. Bu kendi zaten aşağı düşer ya. Bir dakika, düşecek aşağı. Düşsün, ne yapayım. Düşecek bak, düşecek. Düşecek. Düşsün bir. Düş hadi. Düş. <laughs> Çuval gibi gitti ha. Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadardı arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Çok güzel gitti. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda e, yeni bir şeye geçeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.